Bülbül gibi şakır gider dilleri, oğlan dilleri. Bülbül gibi şakır gider dilleri, oğlan dilleri.
Ben Denizli Çardak Çaltı Köyü'nden Sultan Torun, namı değer Sultan Bacı. Bağlamaya ilkokul 4. sınıfta başladım. Alaylı olarak başladım. İlkokul hocamın bana bağlama almasıyla bağlama çalmaya başladım. Biz de has yörüyüz, Sarıgeçili yörüklerinden. O zamanlar hem oğlak güderken öğrendim alaylı bir şekilde. Daha sonra lisede falan hem düğün etmeye başladım. Hem folklor ekibidir, koro ekibidir. O şekilde devam ettim. Daha sonra konservatuar eğitimini aldım. 2 yıl konservatuara gittim, nota öğrendim.
Armut dalda kız bahçede sallanır.
Çeşitli derneklerde bağlama hem çaldım hem söyledim. Solistlik yaptım, koristlik yaptım. Koro şefliği yaptım. Şimdi de halk eğitimde usta öğreticilik yapıyorum.
Evlerinin önü gördüm kazanı, oğlan kazanı. Evlerinin önü budur kazanı, oğlan kazanı.
Evet, Sultan Bacı'yı halkımız çok sevdi. Doğal oluşumuz. Ki ben de bir halkın köylü insanıyım, köylü çocuğuyum. Halktan gelmenin. Sağ olsun seviyorlar, sayıyorlar. Yörük şenliklerinde de çağırıyorlar. Çağrılan yere gidiyoruz. Hem eğlendiriyoruz, hem türkülerimizi söylüyoruz. Onlarla muhabbet ediyoruz. Böyle geçiyor.
Bahçe duvarından açtım, bahçe duvarından açtım.
Halktan gelen gençler çok yok. <laughs> Maalesef. Maalesef acı bir gerçek. Günümüz gençliğini ben çok istiyorum. Mesela her evde bir insanın bağlama çalması gerektiğini. Hele ki öğrencilerin böyle çocuk olursa daha özen gösteriyorum. Onların mutlaka bir bağlama çalmasını istiyorum yani.
Öptüm sevdim, helalleştim. Öptüm sevdim, Helalleştim. Yanıyorum, yanıyorum, yanıyorum hele.
Bugün Ortaklar Yörük Efeler Derneğimizi açtık. Güzel bir etkinlik oldu. Ortaklar halkı ilk defa böyle bir etkinlik gördü. Çadırımızı, kara çadırımızı. Bana hep sordukları şuydu. Esma abla sen gidiyorsun, geziyorsun, ne yapıyorsun? Ben de ne yapıyorum, gelin görün, ben çadırı kurdum. İçine oturdum. Sultan Bacı'yı getirdim dedim. Geldiler, Sultan Bacı'yı gördüler. Gerçekten hak verdiler. Boşuna gezmiyormuşsunuz. Hem kültürümüzü yaşatıyormuşsunuz, hem geçmişimizi tazeliyormuşsunuz dediler. Memnun kaldılar. İnşallah Sultan Bacımız da memnun kalmıştır. Burada bütün emeği geçen Yörük camiasına, yer ortaklar halkımıza çok teşekkür ederim.
Oldu. İlk Yörük Türkmen ateşine ortaklarda Esma Doğan Başkanımızın çadırında yaktık. Kendisine büyük destek sağladım. Aynı zamanda biz kültür aşığı bir insanlarız. Geçmişini bilmeyen bir millet geleceğine yön veremez. O yüzden kara çadırımızı kurduk. Kıl çadır bizim için önemlidir. 16 imparatorluk devlet kuruldu dünyada. 100'ün üzerinde Türk devleti kuruldu. Hepsi kara çadırda. Yani kara çadır kültürümüzün bir parçası. Bilecik Söğüt'te de 400 çadırla Osmanlı Devletimiz kuruldu. Gazi Mustafa Kemal Atatürk ne söyledi? Arkadaşlar gidin çıkın bir Toros Dağları'na bakınız. Eğer orada bir tek yörük çadırı görürseniz, içinde çoban ateşi yanıyorsa bu dünyada, bu cihanda bizi hiçbir güç ve kuvvet yenemez, yıkamaz. Ne mutlu Türk'üm diyene. Yani hepinizin emeğine sağlık, yüreğine sağlık. Güzel bir etkinlik oldu. Ortaklarda bir ilkini gerçekleştirdik.
Güzel ince belek, güzel ince belek. Oğlan vallahi.